Son dakika. Sosyal medyada herkes, Sedat Peker'den gelecek itiraf ve kasetleri bekliyor. Eski defterler tekrar açıldı. Erk Acarer, Sedat Peker'in eline geçen kaseti izlediğini açıkladı. Gazeteci Erk Acarer, Twitter hesabından yaptığı açıklamlarda, Kıbrıs konusunda ilginç gelişmelerin yaşandığını belirterek Halil Falyalı'nın Kıbrıslı bürokrat ve siyasetçilere yönelik elinde tuttuğu kasetlerin olduğunu ancak bunların Sedat Peker'in yakınları tarafından ele geçirildiğini iddia etmişti. Erk Acarer'den konuyla ilgili yeni açıklamalar geldi. Erk Acarer akşam yeni tweetler atarak Kıbrıs Başbakanı Ersan Saner ile ilgili videoyu izlediğini açıkladı. Acarer'in ilk açıklaması şöyleydi: İddia odur ki bu kasetler hem siyasi hem de bürokratlara gönderilirken Peker'in yakınlarının eline geçti. Yine bunlarda Kıbrıs Başbakanı Ersan Saner'in de görüntüleri var, pisliğin dibi. Acarer'in yeni tweetleri ise şöyle: Kıbrıs'a uzanan Türkiye siyaseti ağları. Halil Falyalı üzerinden tanıdık isimler. Suç, uyuşturucu şantaj. Ele geçen kasetler, videolar. Anladığımız kadarıyla Türkiye önümüzdeki günlerde yeni depremlerin eşliğinde. Videoyu izledim. Elbette özel hayatın gizliliği nedeniyle paylaşmayacağım. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren, Türkiye, Kıbrıs ayağı. Ayrıca siyasilerin uyuşturucu tacirleri ile iş tutup onlara teslim olması, mevkilerinizi, halkın teveccühünü lekelediniz. Başbakan Saner istifa etmeli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersan Saner'e ait olduğu iddia edilen şantaj kasetlerine ilişkin Saner bir açıklama yapmıştı. Gazeteci Erk Acarer'den Saner'in açıklamalarına yanıt geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti siyasetçilerle yakın ilişkileri bulunan, adanın kuzeyindeki kumar organizasyonu ve uyuşturucu ağının en önemli ayağı olduğunu iddia edilen Halil Falyalı'nın tutuklanmasının ardından, müstehcen bir video kaydı sosyal medyaya sızdırılan Başbakan Ersan Saner, açıklama yapmış, konu sadece ben değilim. Saldırıya uğrayan ben, ailem, partim ve siyaset kurumumuzdur, diyen Saner, teknolojik olanaklardan alabildiğince yararlanılarak kurgulanan bu video ile çok çirkin bir itibar suikastının hedefi oldum ifadelerini kullanmıştı. Saner'in açıklaması sonrası gazeteci Erk Acarer, sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Acarer, ben bir kurgu göremedim. Falyalı arşivde tutmak için çektirmiş. Yine söylemekte yarar var, özel hayat bizi ilgilendirmez. Ancak siz birileri ile iş tutup kendinizi şantaja açık hale getirir, bu kriminal kişilerin isteklerini yerine getirmeye başlarsanız bu kamuyu ilgilendirir diye yazdı. Bu iletişim hareketinin CHP ve İYİ Parti'nin yurtsever tabanına yönlendirilmesi gerektiğini ifade eden Külünk, HDP'nin tabanındaki vatandaşlarımıza üreteceğimiz pozitif dil, PKK, HDP cephesinin silah üzerinden baskıya dayalı politikalarını boşa düşürür. Bir daha iddia ediyorum, Cumhur İttifakı'nın oy alabileceği sosyolojik zemin %70'tir. Bu %70'i alma şansımız var ancak bugünden yarını okuyacak bir iletişim dili geliştirilmeli, şeklinde konuştu. Kur ve enflasyon artışının vatandaşın cebini olumsuz etkilediğini belirten Külünk, burada hükümet fotoğrafı gördü. Sayın Cumhurbaşkanımız, ekipler çalışıyor dedi. Ancak temel olarak bu yüksek kur ve enflasyon karşısında milletimizin yanında duracak adımlar atacağız, dedi.
Bu çok önemli. Bunu esas aldıktan sonra biz bu dalgayı da aşarız. Piyasanın da hükümetin yanında durmasıyla çok ciddi rahatlama olur. Tabii bir anda hızlı gelişti, Ağustos, Eylül, Ekim derken hızlı oldu. Rekabet Kurumu'nun verdiği cezalar oldu. Burada belediyelerin denetimi devam etmeli. Fiyat artışları anormal seviyede. Anormal derecede artış var, tek başına yüksek kur ve enflasyon ile izah edilemeyecek bir durum var dedi.